Bu gösterişli cami, Bağcılar'da bulunan Yunus Emre Camii. Eski cami depreme dayanıklı olmadığı için 2013 yılında yıkılarak Cami Derneği'nin ve Bağcılar Belediyesi'nin katkılarıyla yeniden yapıldı ve 2015 yılında tekrar ibadete açıldı. Mahfiliyle beraber 4 katlı olan bu caminin cemaat kapasitesi 2700 kişi. Oldukça büyük bir cami bu. Caminin avlusunda bir kütüphanesi de var. Burada çay da içilebiliyor. Namaz öncesi veya sonrasında dostlarla oturup demli bir çay eşliğinde sohbet etmek pek keyifli olmalı burada. Avludaki asmaya bakar mısınız? Ne güzel üzümler bunlar, maşallah. Cemaat afiyetle yiyor bu üzümleri. Tabii ki caminin içine de giriyoruz. Görmeden olur mu hiç? Evet, içi oldukça geniş. Kubbesi oldukça yüksek bir cami bu. Çiniler ne kadar da güzel süslemiş duvarları. Pencereler pek renkli. Vitray camlar içimizi açıyor. Girişteki büyük avize oldukça gösterişli. Yer yer küçük avizelerle de donanmış. Öğrendiğimize göre mihrap içerisinden kürsü ve minbere çıkılıyormuş bu camide. Bu Yunus Emre Camii'ni diğer camilerden farklı kılan bir özellik. Şimdi de mahfile çıkalım birlikte. Mahfildeki renkliliğe hayran kaldım. Caminin alt katında bulunan ibadet alanı da burası. Özellikle cemaat sayısı çok olduğunda kullanılıyor bu kat.
Evet, çok güzel bir camiyi gezdik, öğrendik. Huzura erdi içimiz. İman edenleri Yaradan huzurunda 5 vakit secdeye davet ediyor Bağcılar Yunus Emre Camii. Gel diyor, gel. Nefsinden arın gel. Huzura gel. Kibrinden arın gel. Rahmete gel. Kendinden arın. Gel. Şefaate gel. Bir sevdadır Bağcılar.